Geçtiğimiz günlerde orta hasarlı binaların akıbeti ile ilgili yapılan açıklamalar vatandaşlarda büyük merak uyandırdı. Son zamanların merak konusu olan orta hasarlı binaları vatandaşlara sorduk. Vatandaşlar orta hasarlı binaların yıkılıp yıkılmaması hakkında bakın neler söyledi.
Orta hasarlı nasıl olup olmadığına bakılması lazım öncelikle. Yani her orta hasarlının gerçekten orta hasarlı olmadığı kanaatindeyim ben. Alelacele verilmiş kararlar. Bence gerekli tetkikler yapıldıktan sonra hasar durumu belirlenmeli. Ona göre eğer orta hasarlıysa ona göre yıkılmalı. İçinde can olacak çünkü. Burası bir deprem bölgesi ve fay hattının canlı olduğu biliniyor. Bu nedenle orta hasarlıların yıkılması gerekir. Tabii bunun karşılığında o insanların mağduriyetinin ortadan kaldırılması için de devletin üzerine düşen görevi yerine getirmesi gerekir.
Yok, yıkılmamalı. Yani hiç kalmadı zaten eski evler. Şu bu neyse zaten yıkılan yığıldı. Yani yığılmamalı.
Orta hasarlı binaların ne olması gerektiğini Aksu Haber'e değerlendiren vatandaşların birçoğu güçlendirilerek yıkılmaması gerektiğini savunurken bir kısmı vatandaş ise orta hasarlı binaların yorulduğunu ve yıkılması gerektiğini söyledi.
Sabah yine sallandık fark ettiyseniz. Yani bence doğru bir karar, yıkılabilir.
Güzel firmalar bulup onu güzel bir şekilde güçlendirme yapılması lazım. Çünkü çok büyük masraf. Yıkılması yazık, günah. Ondan dolayı güzel bir onarım yapılması lazım. İyi bir güçlendirme yapılmalı. Rastgele yapılmamalı. Çok güzel bir güçlendirme yapılması gerekir. Rastgele çünkü herkes çoluk çocuğunu taşıyor. Yazık, günah. Kiracı da olsa bile normal değil yani. Devlet denetiminde, belediyeler denetiminde en güzel şekilde yapılmalı. Yani güvenilir hale getirilmeli.
Bence yıkılsın gülüm, yıkılması daha iyi çünkü çok tehlike şeyler atlattık yani.
Ama güçlendiriyorlar ya.
Yıkılsın bundan iyi. Güçlendiriyor ama ne kadar sağlam olacağını biliyor musun ki?
Ama ecer olup da mesela orta hasarlı hani şikayet ediyorlar mesela para alak diye dairelerden. Ondan sonra o yani ecer olup da onu da nasıl yıkan? Eski olur, çok eski olur, hasarlı olur.
Orta hasarlı ama mesela hemen hemen ağır hasarlı gibi duruyor zaten.
Yani Mesela
Çok tehlikesi var. Aslında sürekli deprem oluyor. Bir defa sen temelinden oynamış onlar zaten.
Ecer olana nasıl ne
Yıkılsa bence işte daha iyi yani.
Bari
Devlet bilir kızım.
Yıkılmalı. Bizimki hafif, yemin ederim büyüdü çizikler. Şu anda konteynerde kalıyoruz. 6. kat normal dediler ama dışından görseniz.
Çünkü sürekli sallanıyor yani. Bu işin sonunda onların da yıkılması gündemde. Bence doğru bir karar. Destekliyorum.